Arkadaşlar bugün sizlerle sekiz yüz elli gol atmaya çalışacağız. Like abone olmayı şu an açmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar yapması için like işte abone olun. Şöyle, şunu şuraya koyalım. İnanmayanlar için şöyle gözünüzün önündeki. Şu an ben bu arada videoyu e, bir kere daha çektim. O video bozulmuştu. Orada yetmiş bir yapmıştım. yetmiş birden devam edeyim mi? Bir sıkıntı olmaz inşallah. Hadi yetmiş birden devam edelim. Çünkü e, ben bir video kesmiştim. Ben videoya çıkmıştım. O videoda aksaklık olmuştu. yetmiş bir gol atmıştım. Bu video hadi onu yapsak. Hadi yetmiş beş. yetmiş bir. Hadi hadi. yetmiş beş yapmayacağım. üç dört beş altı. Oy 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 şama. Oy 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 Icardi. Kendinden güzel gol attı Icardi. Icardi bu arada böyle gol atamaz ha. Şöyle gol atar Icardi. Icardi'nin şöyle bir golü var mı? Bilen var mı? Böyle bir golü var mı Icardi'nin? Neyse hadi sıfırdan başlıyorum. Burada e, bug buldum. Sizin görmeniz lazım. Görmeniz lazım. Bakın top burada ya. Şöyle geri çık yapıyorsun. Top geliyor.
Aha, aha. Aha.
Şöyle ben videoyu burada durdurayım. Oyun, oy, e, Kılıçdaroğlu oyu açıklanıyor. Oy açıklamasına baktım da Erdoğan yeniyor. yüzde kırk beş. Neyse tamam. Şöyle bir bug yapıyorum. Bu arada içeri giriyor top. İçimden sayıyorum. Şu an bir on iki oldu, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bu arada içeri giriyor. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Çok iyi. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, sekiz, otuz dokuz, kırk, bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış beş, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan. Bacağım yoruldu. Bu video çok uzun sürecek. Orada içimden sayıyorum.
yüz. yüz bir. Bacağım yoruldu. Ben bir şeye bakıp geliyorum bir dakika. Diyorum. En son yüz ikideydik. Oğlum ne oluyor, yüz ikideydik en son. yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on yedi.
Birinci bölgeyi verirseniz İstanbul'u sevinirim. Ardından Ankara'yı ayarlayın bana. Üç bölge gidelim, ardından Ankara'yı ayarlarsanız sevinirim. İsmail de birazdan gelecek. İstanbul birinci bölgede, İstanbul birinci bölgede ama yani sandık bir şey yok zaten. Yani bir sandık il geneli var. İl geneli var. Evet, il genelini verin. O zaman e, Mahmut'u İstanbul'un İstanbul'un genelini İsmail'e ver. İstanbul genelini evet. Birinci bölgeden genel
Şu an bir yüz seksen yapmışızdır bence. Saymayı unutma. Hadi bir. Kalbim durdu. Şu düştü. Şöyle alayım. Şöyle şöyle bak. Abi nasıl durdu öyle lan? Şöyle bak. The pills, the pills, böyle durdu. Şaka şaka öyle durmaz. yüz seksenden devam. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz, yüz doksan dokuz, yüz seksen dokuz, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz, iki yüz, iki yüz bir. Ben gitmem gerekiyor. Ama tam gideceğim gibi değil yani bu. Ben bir lavaboya gidip geliyorum abi. Videoyu ben burada durdurmam gerekiyor. Devam edelim. Tamam, devam edelim. Devam ediyoruz. iki yüz dedik en son. iki yüz üçteydik. iki yüz dört.
O yüzden burası önde gidiyor. Tamam, tamam. Performansı hiç düşürmeden devam edelim. Diyarbakır'ı ver.
Orada giriyor top.
Mersin istiyorum arkadaşlar. Diyarbakır, Mersin. Diyarbakır geldi. Diyarbakır'da altmış dokuz nokta iki İsmail'in de söylediği gibi Nevzat'ın Söylediği gibi yüzde iki buçuğu açılmış sandıkların önemli, yani tabii diğerlerine göre yüksek tabii.
Top geliyor bu arada.
yüzde altmış dokuz nokta iki e, Kılıçdaroğlu, yüzde yirmi dokuz
Şu an galiba bir iki yüz ellilerdeyiz biz ya.
Sinan Oğan ise yüzde bir nokta iki ve binde
Neymar'ın attığı ilk gol.
sıfır nokta dokuza açılmış. Yani yüzde bir.
Hayır. Nasıl kaçırdı? Of, çok güzel değil mi? Sinirlendim orada abi. Bir daha diyeceğim. Bunu denemeden video devam etmiyor arkadaşlar. Bunu yapamam. Olmadı. Au.
Çünkü Anadolu Ajansı resmi kuruluştan bahsediyoruz.
Ay. Neyse. Devam edelim.
Anadolu Ajansı hızlı bir şekilde açıyor.
Son bir kere daha yapacağım.
altmış buçuk Kılıçdaroğlu, otuz sekiz nokta yedi Erdoğan, dokuz e, sıfır, binde dokuz Sinan Oğan, binde dört e,
Ne zaman? Şimdiden sayıyorum bu arada.
Cumhuriyet Halk Partisi yüzde on bir nokta altı.
Bu arada giriyor.
Onun için de e, ilklerden biri olacak. Yeşillerle Sol Parti kazanmıyor. Neden böyle? Burada bir anormallik var. Anadolu Ajansı, Yeşiller Sol Parti tablo. Evet, yani bu tablo güncellenirse
Bir iki yüz kaçlara geldik saymayı unuttum ben ya. iki yüz seksenlerdeyiz galiba.
Çok güzel bir şeye değindi Erdoğan. Anadolu Ajansı ilk açtığında
Şöyle atsam sıkıntı olur mu? Şöyle, şöyle.
aslında bildiği gibi
seksen bir. iki yüz seksen bir zor, zor, çok zor bu video. Bu video üç saatte yüklenmesin, ben başka bir şey istemiyorum. Hadi bu iki yüz yirmi de bitsin. Öbür videolarda devam ederiz. Like atıp abone olup yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Böyle daha çok video gelmesi istiyorsanız Mbappe kanalına da abone olun dostum.
Kemal Kılıçdaroğlu yüzde otuz dört nokta sekiz, Sinan
Abone ol lan Mbappe'ye. Dur oğlum, abone ol lan Mbappe'ye. Abone ol oğlum Mbappe'ye. Vallahi girerim sana.